Herkese merhaba arkadaşlar. Sesçi Baba'dan Ceren ben. Bugün sizle Sennheiser'ın iki tane mobile kitini inceleyeceğiz. Aslında aynı iki ürün, sadece minicik birkaç farklılıkları var. Önce kutularını açacağız, ürünleri göreceğiz. İçinden neler çıkıyor bakacağız ve ondan sonra biraz teknik özellik kısmına gireceğiz. <laughs> Önce X S Lav U S B-C Mobile Kitini açıyoruz. Bu küçük boyu zaten. Kutumuzun içinden bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Aynen öyle. Ondan sonra bir adet kese çıkıyor ve bunun içinde mikrofon var. Yaka mikrofonu bu. İçinden bir adet klips çıkıyor sabitlemek için kıyafetinize. Bir de ve içinden küçük bir tane pop filter çıkıyor. Bunu kenara aldım. Kutunun içinden bir tane tripod çıkıyor. Bu tripod Manfrotto Pixi Mini diye geçiyor. Böyle minik, çok rahat seyahatlerde çantanıza atıp çıkabileceğiniz ya da şehir içinde de yani size ağırlık yapmayacak bir ürün. Çünkü ağır değil. Ve telefonu sabitlemeniz için üç yüz altmış derece dönen bir mekanizma çıkıyor. Takacağım ve görelim istiyorum. Evet. Bu şekilde oturtuyoruz telefona. Şu arkasında dönen bir kısmı var. Düğme gibi. Bu haznenin telefonu takabilmeniz için kilidi var. Kilidi açınca bu kısım genişliyor ve telefonunuzu buraya, bu kısma yerleştiriyorsunuz. Sonra aynı şekilde kilitlediğiniz zaman telefonunuz işte hareket halindeyken, video çekerken düşmesin. İçiniz bir tık daha rahat etsin diye. Bu mekanizmanın iç tarafı yumuşak kauçuk gibi. Telefona demir, çünkü bu mekanizma demir ve zarar vermemesi için. Aynı şekilde alt tarafında da minik bir sünger var. Çünkü telefonunuz, şimdi göstereceğim nasıl durduğunu. Telefonunuzu dik çevirdiğiniz zaman bütün alt tarafı aynı bu şekilde gözükecek yani. Bir mekanizma dönüyor ve böyle duruyor. Bu kutunun içinden başka hiçbir şey çıkmıyor. Kablosu Type-C, yani Type-C cihazların hepsine çok rahat olur. Eğer cihazınızda Type-C girişi yoksa da dönüştürücüyle bütün işinizi çözebilirsiniz. Bu üründe anlatabileceğim başka hiçbir şey yok. Yani kutu açılımında yok en azından. Diğerini de açalım. Sonra aralarındaki farklara birlikte tekrar bakalım. Evet. Gelelim M K iki yüz Mobile Kit'e. Videodan önce biraz kutuları inceledik biz. Yani ürün içeriği olarak hiçbir fark yok dediğim gibi. Yine bir kullanma kılavuzumuz çıkıyor.
Kutunun içinden. Ondan sonra aynı şekilde yine telefonu sabitlemek için bir mekanizma çıkıyor. Bu da aynı şekilde üç yüz altmış derece dönüyor. Arkasında kilit sistemi var. Kilit sistemini açıp telefonu yerleştirip telefonunuzu sabitleyebiliyorsunuz. Yine bir tane minik bir tripod çıkıyor. Zaten ikisi aynı tripodlar. İkisi aynı kalitede, hiçbir farkları yok. Ve farklı olan kısma gelelim. Bu üründe diğer üründen tek farklı olan buradaki mikrofon, e, kamera üzeri bir mikrofon. Aynı şekilde takıyoruz. Telefonu mekanizmaya yerleştirdikten sonra şu üst kısımda mikrofonu yerleştirebileceğiniz bir kısım var. Aynı bu şekilde mikrofonu oturtuyorsunuz. Mikrofon için yine bir pop filtre var. Üstüne takıyorsunuz ya da takmıyorsunuz. Tamamen tercihe kalmış. Ve içinden iki tane kablo çıkıyor. Bir tane akıllı telefonlar için T R S girişli bir kablo var. Bir de kameralarda kullanmak için T R R S kablosu. Başka da hiçbir şey yok kutumuzdan çıkan. Bu arada yani bunda kamera üstü mikrofon var, bunda yok. Ama bunda kamera üstü mikrofon takılabilecek bir kısmı var. Yani kendinizin kamera üstü mikrofona takılabilecek bu tarz bir mikrofonunuz varsa böyle de almanız mantıklı olabilir diyebilirim. Bu X S Lav U S B C Mobile Kit'in vloglarda, işte sunumlarınızda röportaj yapmak için çok daha mantıklı bir ürün. Yaka mikrofonu olduğu için. Sesinizin daha net ve doğal bir şekilde yalıtım yaparak, yani dış sesleri yok ederek net kaliteli bir ses alacağınız vaadi var bize. Ki Sennheiser'ın mikrofonları genelde iyidir. Şimdi iki ürünün de hem özelliklerinden hem birazcık farklılıklarından bahsedeceğim. Bu X S Lav U S B C olan mobile kit, yani küçük boy, bir küçük boyu diyebiliriz. Yaka mikrofonlu olan. Vlog çekmeye, konferanslara ya da işte birebir internet üzerinden görüşmelerinizde, röportajlarında kullanmak için daha mantıklı bir ürün. Çünkü yaka mikrofonuyla geliyor. O yüzden sesinizi yalıtması açısından çok daha mantıklı bir ürün. M K iki yüz Mobile Kit'te bundan farklı olarak söyleyebileceğim şey, bu ürün vlog çekmeye daha elverişli. Çünkü kamera üstü mikrofonu var. Bu ürün elle taşımaya da çok elverişli bir ürün bence. Yani sadece masa üstünde vlog çekmek için değil, bunu gezerken de rahatlıkla tutabilirsiniz. Ağır bir şey değil. Özellikle telefonunuz ağır değilse bunu işte gezi vloglarınızda, yemek vloglarınızda, yani seyahat ederken kullanmaya birazcık daha müsait olduğunu söyleyebilirim. Hem mikrofonundan hem tipinden dolayı.
Tabii ki aynı şeyleri bununla da yapabilirsin. İki mikrofonun arasında ne kadar fark var bilmiyorum. Biz yaka mikrofonunu denedik ofiste. Yani iyi, iyi ama mesela dış sesi inanılmaz kesmiyor. Onu söyleyebilirim. Dışarının sesini alıyor. Ama çok yakındayken mesela normalde mikrofona vurduğumuzda pat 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 ses patlar. Fakat o yaka mikrofonunda çok yakındaki patlayan sesleri almıyor. Ama uzaktaki sesleri de tamamen yalıttığını söyleyemem. Ama yine de sesiniz temiz çıkıyor diyebilirim. Yani şimdi biz ofis ortamında denediğimiz için çok fazla ses olduğu için şimdi kendi evinizde sessiz bir ortamda ya da birebir ikili sohbette yani verimi nasıl alırsınız tam olarak bilmiyorum ama kalabalık bir ortamda, yani biz bir on kişiyiz öyle diyebilirim. O kadar insanın olduğu bir ortamda ister istemez dış sesleri alıyor. Bunu söyleyebilirim. Yani bunun mikrofonuna nazaran bu mikrofon çok çok daha iyi. Bu dış sesleri hiç almıyor zaten. Yani dediğimiz gibi zaten kutularına da baktığımız zaman yani bu işte giriş kısmı, bu gelişme kısmı <laughs> gibi. Kutuları açarken de söylediğim gibi malzemeleri günlük kullanım için çok uygun. Asla ağır değiller bu arada gerçekten. Telefon takıldıktan sonra da ağır olmuyorlar. Bu tripodun alt bacakları kapandığı zaman da elle tutulmaya bence çok müsait tasarlanmış. Çünkü elinizi ağrıtıp işte elinizin bir yerini rahatsız edecek bir girintisi çıkıntısı yok. Hatta tam şu inceldiği kısma baş parmaklarınızı oturttuğunuz zaman taşıması çok daha kolay bile olabilir diyebilirim. Yani bu iki ürün de aslında seyahat edenlere ya da seyahat ederken bu işi yapanlara e, özel tasarlanmış diyebilirim. Evet, iki ürün hakkında yani diyebileceğim şeyler bunlar. Yani tek farkları mikrofonları zaten. Başka da hiçbir farkları yok. Bence tam anlamıyla fiyat performans ürünü. Çünkü bu ürünlerin parçalarını başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Mikrofonu illa kamera tripoduyla kullanmak zorunda değilsiniz. Yani tamamen günlük kullanıma uygun, kaliteli ve yani verdiğiniz paranın hakkını geri alabileceğiniz iki ürün diyebilirim. Evet, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Ee, videoyu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Burada bayağı uğraşıyoruz bunun <laughs> için. Onun dışında sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.